Soru 1. Benzinli bir motorun ateşleme sistemi şekildeki gibi şematize edilmiştir. Buna göre, şekildeki soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Enjektörler. B. Akü. C. Karbüratör. D. Yakıt pompası. Doğru cevap B. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi, aracın hızı arttıkça meydana gelebilecek tehlikeli durumlardandır? A. Aracın kontrol edilebilirliğinin artması. B. Güvenli sürüşün sağlanması. C. Fren mesafesinin artması. D. Engelle karşılaşıldığında, doğru noktada durulması. Doğru cevap C. Soru 3. Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında, göğüs kemiği kaç cm aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? A. 2, B. 8, C. 5, D. 11. Doğru cevap C. Soru 4. Şekle göre 2 numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? A. Hızını artırmalı. B. 1 numaralı araca yol vermeli. C. U dönüşü yapmalı. D. 1 numaralı aracı ikaz ederek durdurmalı. Doğru cevap B. Soru 5. Aşağıdakilerden hangisi, şoka girmiş kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulaması değildir? A. Havayolu açıklığının sağlanması. B. Kanama varsa, hemen durdurulması. C. Rastgele hareket ettirilmesi. D. Sırt üstü yatırılarak ayaklarının 30 cm kadar yükseltilmesi. Doğru cevap C. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi ateşleme sisteminin görevidir? A. Motorun hareketli parçalarını yağlamak. B. Aküyü şarj etmek. C. Motoru soğutmak. D. Silindirdeki yakıt hava karışımını ateşlemek.
Doğru cevap D. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi motor ömrünü etkileyen en önemli faktördür? A. Alaşımlı jant. B. Doğru yapılmış far ayarı. C. Motor yağı kalitesi. D. Delinmiş egzoz susturucusu. Doğru cevap C. Soru 8. Kırık, çıkık, burkulma gibi kemik ve eklemi ilgilendiren olaylarda ilk yardımcının temel hedefi ne olmalıdır? A. Kazazedenin oturması ya da sağa sola kımıldamasına izin vermek. B. Sorunlu bölgeyi hareketsiz duruma getirerek kazazedenin durumunun kötüleşmesini önlemek. C. Kol ya da bacakta bozulmuş şekli düzeltmeye çalışmak. D. Kırık bölgenin hareket ettirilmesini sağlamak. Doğru cevap B. Soru 9. Kaza yerine ulaşan ilk yardımcının öncelikle yapması gereken nedir? A. Yaralıları araçtan çıkarmak. B. Kendinin ve yaralıların güvenliğini sağlamak. C. Kazayı yetkililere haber vermek. D. Yaralıları belirlemek. Doğru cevap B. Soru 10. Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Amortisör. B. Aks. C. Rotil. D. Şaft. Doğru cevap A. Soru 11. Dizel motorlarda yakıtın ateşlenmesi nasıl olur? A. Elektrik motoru ile. B. Buji kıvılcımı ile. C. Dışarıdan ısıtılarak. D. Sıkıştırılan havanın sıcaklığı ile. Doğru cevap D. Soru 12. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Beslenme yetersizliği. B. Su kaybı. C. Oksijensizlik. D. Karbonmonoksit eksikliği.
Doğru cevap C. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi araçta fazla yakıt tüketimine sebep olur? A. Yakıt borularının uzun olması. B. Bujilerin yeni olması. C. Depodaki yakıt seviyesinin düşmesi. D. Tavsiye edilmeyen araç lastiği kullanılması. Doğru cevap D. Soru 14. Araç için gerekli elektriği üreten parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Alternatör. B. Kondansatör. C. Distribütör. D. Marş motoru. Doğru cevap A. Soru 15. Motordaki yağ basıncını sürücüye bildiren gösterge aşağıdakilerden hangisidir? A. Hararet göstergesi. B. Yağ göstergesi. C. Motor devir göstergesi. D. Yakıt göstergesi. Doğru cevap B. Soru 16. Resimde görülen ilk yardım uygulaması, aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? A. Çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa. B. Uzuv kopması varsa. C. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterliyse. D. Kanaması durdurulamayan kazazede güç koşullarda bir yere taşınacaksa. Doğru cevap C. Soru 17. Taşıtların bir dizi halinde güvenli seyredebilmeleri için taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış bölümüne ne ad verilir? A. Bölünmüş yol. B. Şerit. C. Banket. D. İki yönlü yol. Doğru cevap B. Soru 18. Taşıt yollarını veya yol bölümlerini birbirinden ayıran, bir taraftaki taşıtların diğer tarafa geçmesini engelleyen veya zorlaştıran karayolu yapısı, trafik tertibatı veya gerece ne denir? A. Ayırıcı. B. Şerit. C. Ada. D. Banket.
Doğru cevap A. Soru 19. Şekildeki aracın yoluna devam edebilmesi için, ışıklı trafik işaret cihazında yanan ışığın rengi ne olmalıdır? A. Kırmızı. B. Yeşil. C. Sarı. D. Kırmızı ile birlikte sarı. Doğru cevap B. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi, karayolunda meydana gelen trafik kazalarının çevreye verdiği zararlardan biri değildir? A. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. B. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. C. Köprü, tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. D. Trafo, elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintiler yaşanması. Doğru cevap B. Soru 21. Denetim ve ceza korkusu olmadan yazılı kurallara uymanın yanı sıra yazılı olmayan, trafik içerisinde karşılıklı anlayış ve empati gerektiren davranışları oluşturma ve bu davranışları alışkanlık haline getirmedir. Bu cümlede tanımı yapılan kavram, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mizaç. B. Trafik adabı. C. Beden dili. D. Konuşma üslubu. Doğru cevap B. Soru 22. Şekildeki gibi yeterince aydınlatılmamış tünele giriş yapan aracın sürücüsü aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Duraklamak. B. Araç içi ışıkları yakmak. C. Uzağı gösteren ışıkları yakmak. D. Park ve sis ışıklarını birlikte yakmak. Doğru cevap C. Soru 23. Delici karın yaralanması olan bir kazazedenin bilinci yerinde ise verilecek pozisyon nasıl olmalıdır? A. Yan yatış. B. Bacaklar karna doğru bükülü, sırt üstü yatış. C. Baş yanda, yarı yüzüstü yatış. D. Bacaklar yerden 30 cm yüksekte, sırt üstü yatış.
Doğru cevap B. Soru 24. Uzuv kopması durumunda aşağıdaki uygulamalardan hangisi yapılmaz? A. Tıbbi birimleri haberdar etmek. B. Kopan uzvu temiz bir bezle sararak sıcak tutmak. C. Kazazedenin bilincini açık tutmaya çalışmak. D. Kopan uzvu temiz ve su geçirmez torbaya koyduktan sonra soğuk tutmak. Doğru cevap B. Soru 25. Süspansiyon sisteminde bulunan ve yay salınım süresini kısaltan, şekilde soru işareti ile gösterilmiş parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Kavrama. B. Volan. C. Şaft. D. Amortisör. Doğru cevap D. Soru 26. Aşağıdaki kanama türlerinden hangisinde, kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? A. Atardamar kanamaları. B. Burun kanamaları. C. Kılcal damar kanamaları. D. Toplardamar kanamaları. Doğru cevap A. Soru 27. Aracın kontak anahtarı motoru çalıştırmayacak şekilde açıldığında, gösterge panelinde bulunan şekildeki akü şarj ikaz ışığının yanması gerekir. Yanmıyorsa, arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Motor devir göstergesinde. B. Soğutma fanında. C. Marş motorunda. D. Akü şarj ikaz ışığının ampulünde. Doğru cevap D. Soru 28. Bölünmüş karayollarında geçilen araç sürücüleri, geçmek isteyen aracın geçiş işaretini aldığında ne yapmak zorundadır? A. Sağ şeride geçmek. B. Sığınma cebine girmek. C. Önündeki aracı geçmek. D. Bulunduğu şeridi izlemek ve hızını artırmamak.
Doğru cevap D. Soru 29. Bazı sürücülerin, trafik kurallarına uymamasının en önemli sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını yeterince bilmemeleri. B. Trafik kurallarını davranış haline dönüştürememiş olmaları. C. Yanlış algıladıkları kurallara karşı tepki göstermek istemeleri. D. Trafik görevlilerinin ikazlarına karşı tepki göstermek istemeleri. Doğru cevap B. Soru 30. Aşağıdakilerden hangisinin karayollarında geceleyin seyrederken yapılması yasaktır? A. Karşılaşmalarda uzun hüzmeli farların yakılması. B. Geçme sırasında öndeki aracın ışıkla uyarılması. C. Öndeki araç yakından izlenirken kısa hüzmeli farların yakılması. D. Sis ışıklarının sadece sis, kar ve şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu hallerde kullanılması. Doğru cevap A. Soru 31. Aşağıdakilerden hangisi, motorlu taşıt sürücü belgesi alacaklarda aranan şartlardan biri değildir? A. Sağlık şartı. B. Eğitim ve sınav şartı. C. Öğrenim şartı. D. Motorlu araç sahibi olma şartı. Doğru cevap D. Soru 32. Aşağıdakilerin hangisinde kanama olduğunda, kasık kıvrımının iç kısmına basınç uygulanır? A. Bacak. B. Göğüs. C. Kol. D. Boyun. Doğru cevap A. Soru 33. Boşaltıldığı ortamda çevre kirliliği meydana getirecek maddelere ne ad verilir? A. Yanıcı madde. B. Kireç. C. Atık. D. Yakıcı madde.
Doğru cevap C. Soru 34. Aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri dışındaki bölünmüş karayolunda, şekildeki bir numaralı aracın azami, en yüksek, hızı saatte kaç kilometredir? A. 70, B. 50, C. 90, D. 110. Doğru cevap C. Soru 35. Aşağıdakilerden hangisi benzinli motorlarda yakıt sisteminin görevidir? A. Yayların salınımını kontrol altına almak. B. Aracın elektrik ihtiyacını karşılamak. C. Silindire benzin hava karışımı göndermek. D. Silindirdeki benzin hava karışımını ateşlemek. Doğru cevap C. Soru 36. Şekildeki bir numaralı aracın saatteki hızı 70 kilometredir. Takip mesafesi, saatteki hızın en az yarısı kadar metre olduğuna göre, bir numaralı araç ile önündeki araç arasında en az kaç metre olmalıdır? A. 50, B. 35, C. 70, D. 140. Doğru cevap B. Soru 37. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Yan yatış. B. Sırtüstü yatış. C. Yarı oturuş. D. Yüzüstü yatış. Doğru cevap B. Soru 38. Aşağıdakilerden hangisi öfke yönetiminin amaçlarındandır? A. İnsanlar ya da olaylar karşısında gösterilen içsel ve dışsal tepkilerde kontrolsüz davranılmasını sağlamak. B. Öfkeyi bastırmak ya da yok etmek. C. Kızgınlığa yol açan olayları değiştirmek. D. Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak.
Doğru cevap D. Soru 39. Öndeki araç yol kenarına park etmeye çalışırken arkadan gelen diğer aracın onu beklemesi durumu, trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? A. İnatlaşma. B. Sabır. C. Öfke. D. Aşırı tepki. Doğru cevap B. Soru 40. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Şişliği azaltmak için bölgenin vücut seviyesinden aşağıya indirilmesi. B. Burkulan eklem yüzeyinin sürekli hareket ettirilmesi. C. Sıkıştırıcı bir bandajla burkulan eklemin tespit edilmesi. D. Boğucu sargı, tourniquet, uygulanması. Doğru cevap C. Soru 41. Trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir? A. Yavaşlatma işareti. B. Hızlandırma işareti. C. Dönüş işareti. D. Dur işareti. Doğru cevap C. Soru 42. Aşağıdakilerden hangisinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir? A. Fren hidroliğinin. B. Polen filtresinin. C. Araç lastiklerinin. D. Soğutma suyunun. Doğru cevap B. Soru 43. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedenin bacaklarının 30 cm yukarı kaldırılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Şok durumu. B. Ayak bölgesinden yılan sokması. C. Beyin kanaması. D. Akciğer zedelenmesi ve kanaması. Doğru cevap A. Soru 44. Trafik kazasına karışan veya olay yerinden geçenler aşağıdakilerden hangisini yapmakla yükümlüdür? A. Olayı en yakın zabıta veya sağlık kuruluşuna bildirmek. B. Kazaya karışan araçların yerini değiştirmek. C. Kaza yerindeki iz ve delilleri yok etmek. D. Olay yerinden uzaklaşmak.
Doğru cevap A. Soru 45. Kalp masajı yapılacak olan kazazede hangi pozisyonda ve nereye yatırılmalıdır? A. Yüzüstü, sert bir zemine. B. Sırtüstü, yumuşak bir zemine. C. Sırtüstü, sert bir zemine. D. Yüzüstü, yumuşak bir zemine. Doğru cevap C. Soru 46. Şekildeki gibi bir kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A. 1 ila 2 4 ila 3. B. 2 ila 1 4 ila 3. C. 1 ila 2 3 ila 4. D. 4 ila 1 2 ila 3. Doğru cevap C. Soru 47. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda otomobiller için azami hız saatte kaç kilometredir? A. 110, B. 100, C. 130, D. 90. Doğru cevap A. Soru 48. Aşağıdakilerden hangisi bak dinle hisset yöntemiyle kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? A. Solunum sesinin dinlenmesi. B. Soluk verişinin hissedilmesi. C. Deri renginin gözlenmesi. D. Solunum hareketlerinin gözlenmesi. Doğru cevap C. Soru 49. Bayılma durumunda aşağıdaki sistemlerden hangisinin faaliyeti durur? A. Sindirim sistemi. B. Dolaşım sistemi. C. Hareket sistemi. D. Solunum sistemi. Doğru cevap C. Soru 50. Motosikletin sürülmesi sırasında aşağıdakilerden hangisinin kullanılması, olası bir kaza anında kafa yaralanmalarının sayısını ve şiddetini önemli ölçüde azaltır? A. Yansıtıcı giysi. B. Kask. C. Eldiven. D. Dayanıklı bot.
Doğru cevap B.